Merhaba arkadaşlar, Serkan Dönmez ben. Başkent Karavan'dan Hera üç yüz seksen modeli bir karavan aldık. Ama e, Webasto'muzu taktık. Geçici olarak e, mazot tankını dışarı koymuştuk. E, sonra karantinaya girmek zorunda kaldık. Dolayısıyla bir şey yapamamıştık. Şimdi e, tüplük diye tabir edilen e, dolabımızı yaptık. E, nasıl yaptık? E, profillerle bir kaide yaptık. Üstüne de alüminyum malzeme kestirdik. Onu da vidalarla tutturduk. İçerisine silikon döneceğiz. Köşelerine de çirkin gözüken yerlerini de alüminyum köşe bentle kapatacağız. Akabinde e, Webasto'nun e, yakıt tankını içine alacağız. Gayet geniş, kullanışlı ve hatta şeyi de buraya koymayı düşünüyorum ben. E, mutfaktaki ocağın tüpünü de buraya koyacağız. E, böyle ucuz yollu, gayet kullanışlı bir tüplük yapmış olduk. Eğer nasıl yapıldığını merak ediyorsanız, destek almak isterseniz yorumlardan ve mail aracılığıyla bize ulaşabilirsiniz. Ee, sizden ricamız videomuzu beğenip bir de abone tuşuna tıklarsanız seviniriz. İyi günler.